O kim lan?
お前はもう死んでいる。何？
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steam PUBG oynuyoruz. Ama ölersem maç biter. Şöyle tenha taraflara doğru atlayacağım bakalım. Video çok da kısa olmasın. Hani lan kimse yok mu? Oğlum böyle de olmasaydı ya. Koca yeri kendimiz bir iki kişi gelseydi en azından bir aksiyon falan. Böyle de olmadı ya. Hemen arkadaşlar şöyle loot'umuzu çekelim. Çok da pusucu oynamayacağım. Güzel abi. En azından boost veriyor silah vermese de.
Okay.
Şuna bak, çanta bile yok. Dostlar ileriden ses duydum, bakalım ilerlerden bir o tarafa doğru buggy ile yardırıyoruz. Yollayayım lan, bekleyin, ben geliyorum. Ben geliyorum ulan, ölümünüz olmaya geliyorum.
Yapma Sinan abi, yapma.
Direkt kafama atsak ya. Oğlum inşallah ölmeyiz. Buralardan ses duydum bakalım. Şöyle ambara doğru sızacağım. Gördüğünüz gibi buraya birisi dalmış, girmiş. Aynı şekilde buraya da. Bu adam yakında bir yerde. Belki de pusup bizi bekliyor. Abi pusuyordur ya. Pusmasından korkuyorum ya. Dostlar ses var. Ayak sesi duydum. Ananı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Burada ne oluyor oğlum? Oğlum o nasıl bir sprey? Adam neyle sprey atıyor buraya ya? İşte milletin... O kim lan?
お前はもう死んでいる。何？
Ananı avradını. Çok eli kolu tutan birisi değilim PUBG'de. PC'de yani. Gel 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 abi gel. Gel burada Mevlüt okutuyoruz burada zaten, gel. Hepiniz gelin. La gitme la, gel la gel.
Dostlar tam tamına iki kere ölersem maç biter. Daha deminki maç çok da istediğim gibi geçmedi. İki kere ölersek maç bitmiyor, video bitiyor direkt zaten. Kimse de yok yine. Duydum, sesi duydum. Sesi duydum ve hazırlıklıyım. Aşağıdan duydum, aşağıdan geldi. Çok cam kırmak istemiyorum. Lan gel lan. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Çok eğimimi göstermesem iyi olur. <laughs>
Ne kadar komik.
Güzel eğimim yok çünkü. Dostlar maalesef. PUBG Mobile gibi bir oyun değil bu. Alakası yok hatta uzaktan yakından. Adam aşağıda ambarda. Oy, belki de artık eğimimi gösterme zamanı gelmiştir ha. Biliyorum ki bu maç birinci olamayacağım ama güzel leş sunmaya çalışacağım size dostlar. Abi, acıya hiç güvenemiyorum ya. Sahada adam geldi. Bir deneyeceğim şuna da. Allah Allah, bu Toroslu nasıl oldu da gitti ya? Bu dönmesi lazımdı. İnşallah pusmuyordur ha. Tayga güzel harita ama ya. Çiçekli böcekli. Çok iyi harita, ben çok seviyorum ya. Erangel, Miramar. Sanhok'tan sonra 4. sıraya girer bu harita. Nereye doğru? Baksansa. Ne tarafa baksaksa o tarafa doğru gidiyoruz bakalım. Şöyle yol üstü yerlerde de iyi pusucular oluyor ha. Dikkat etmek lazım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Beni bekliyordun ha. Geldim ben de zaten.
<laughs> Yeah boy.
Geldim dostum, sıkıntı yok. Buradayız. Hep beraberiz ya. Aa dur, sen lobideydin ya, dur.
Ne kadar komik.
Seni lobiye gönderdik reis. Alayım lootları. Çok da şey yapmıyorum, bunlar bot falan <laughs> olabilir.
Falan filan dersin.
Bir yerden ters köşeye falan yeriz şimdi.
Falan filan.
Ses duydum yukarıdan. Abi dur onu basma ya, enerji içeceğini iç. Ne bu enerji içeceği? 9 taneydi daha demin.
Şunlara bir bakayım ne yapıyor. Rabbim yüzümüzü kara çıkarmasın ya. O kim lan? Göremiyorum adamı. Gördüm. Öyle artık lan, öyle artık ya. Oğlum kaç tane yiyeceksin? Kite çekildi herhalde, kit. Ben de sıhhiyeye çekileceğim şöyle. Bunu soldan açıp soldan vuracağım da. İnşallah beni buradan bekliyordur. Kitini bastıktan sonra inşallah bu tarafa bakar. Şöyle abi biraz daha aşağı açılayım. Ya arkadan da ses duydum. En kötüsü o ya. Aha. Lan. Dur, elim koluma girdi.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Gitti. Gitti, bitti, gitti. Şimdi onun lootuna gömülmeyeceğim. Oğlum o 9 kit ne lan, ben ne yapıyorum? Adam ninesinin nikahından deniyor abi, ne bu? Bu da herhalde ona bakıyordu. Aynen bunlar sıkışıyordu daha demin herhalde. Bunu arkaladım gibi oldu. Aslında arkalamadım da. O da bana bakıyordu. Şu güzel sıkıyor ama. Yeleğim bitti. Oğlum nerede bu lan? Tamam abi şimdi kafaya. Arka geldi. AK sprey falan atıyor abi, ne yapıyor bu? Yelek kırık ya. Lan sen de bir dur. Ortaya aldı ikisi ya. Şurada mı gördüm, yanlış mı gördüm? Abi normal sisim de mi yok benim?
Merhabalar. Ama Sinan abi yapma. Yapma Sinan abi yapma.